Evet, güneş doğdu arkadaşlar. Derinliğimiz 53 metre, ona göre rast gelsin.
Eyvallah.
Haydi arkadaşlar rastgele.
Fatih Bey, ilk mercanımızı aldık ama o küçük başlangıç.
Aldık.
Onu hemen salaraktan başlıyoruz bakalım. Hadi bakalım, hayırlı olsun bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayır.
Yavaşça kenardan salıyoruz.
Tabii tabii.
Balığa dikkat ediyoruz. Bilhassa gözlerine çok dikkat ediyoruz balığın. Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Çünkü balığın göz kapağı yok. Gözünü koruyamıyor. Sizi de bekliyoruz pistlere.
İnşallah, inşallah. En kısa zamanda bir aksilikle başladık ama.
Olsun olsun. Evet. Güneş doğdu ama yolumuz biraz uzun sürdüğü için bugün böyle.
Kalamar almış ama.
Evet, buradan da arkadaş kalamar aldım diyor. Çok acele çekmiyorsun, yavaş yavaş çekiyorsun. Valla kaçırmak yok. Aramız bozulmasın.
Aynen.
Şahin Bey, göründü mü balık? Yok. Oo, bu altta iki tane birden olta var sizin diye. İkili cik. Hem cik hem şey. İlginç bir takım. Takımı görelim bakalım. İğne dolaşmış, o iğneyi düzeltelim. Evet, mercan takımının altında cik var. İlginç. Öylesini hiç görmedim ve denemedim de. İnşallah bugün atlar bir şey.
İnşallah göreceğiz.
Evet, alalım bakalım.
Kimin oltası bu? Hatta kimin oltaları bu?
Benim.
Oo, iki tane olta geldi.
Benim kalamar şeyini çekmişsin.
Hadi bakalım.
Takımını.
Hadi bakalım, hayırlı.
Kalamar gene çekmişim o.
Böyle kolay çıkmaz. Burası 53 metre.
Nerede? Ah, Hanos.
Hanos ama canlı bir hanos. Gene de oltada dolaşıklık var sizin de oltada. Farklı bir takım olmuş sizinki de. Bakayım bakalım. Üstten iki olta iğne birbirine karışmış. Onun için o şekilde gelmiş. Gene bunda daha altta cik var. Bakalım, hadi hayırlısı bakalım.
Hanos ama iri bir Hanos.
Hadi hayırlısı.
Oo vuruyor. Taş. Geliyor bir tane sağlam. İkilidir belki ya. Vura vura geliyor baksana.
Güzel ama güzel. Görelim bakalım, görelim. Görelim güzel. Şimdi hem fotoğraf çekeceğiz hem şey yapacağız. Mercan için limit 15 santim. Bu 17 santim civarında. Ölçelim ama gene de biz duruma göre şunu vereyim.
Kurtarır.
Fotoğraf çekecek. Neyse şimdi ölçün bakalım, o duruma göre ayar yapacağız. Doğruyu söyleyin bak ha.
Görüyoruz.
17.
Tam 17.
17 ise tamam. Dur.
18.
<laughs> 18 evet tamam hadi.
Bir görüşte bildim valla.
Fotoğraf mı kaptan?
Fotoğraf çekecek ama oltadan çıkarttığımız çiçekler.
Geldi geldi. Değil mi?
Mercan geldi, mercan.
Geliyor, geliyor.
Mercan geldi.
Gelmişse daha al yukarı, al al al.
Çek.
Al yukarı.
Bak ama
Olsun. Olsun bakalım.
olsun bizim olsun.
Ölçeceğiz, ölçeceğiz.
Evet şöyle.
Ölçeceğiz. Kurtarır mı?
Oradan da Hanos gel.
Ana.
Sarmış.
Bilmiyoruz, metre sizde de ölçeceğiz, bakacağız duruma göre.
Metre kimdedir?
Hemen.
Dilini patlatalım ki.
Evet, Hanos'un dilini patlatıp dalarsak dibe dalar, öbür türlü dalamıyor.
Çok riskli düşüyor.
Hemen hemen hemen. Tereddüt varsa salıyor sütü.
Sağ.
Hemen salıyoruz. Teşekkürler.
Haydi bakalım.
Olsun.
Büyü de gel ama gitmiyor.
Gitti.
Gitmiyor abi.
Gider gider. Hava mı yapmış?
Yok, gidiyor.
Gitmiştir, gitmiştir.
Hala burada yüzüyor.
Dur bakalım.
Burada yüzüyor.
Dibimizde yüzüyor.
Bak burada yüzüyor abi.
<laughs> Çok sevdi seni.
Gitmeye niyetleniyor.
Hadi bay bay.
Kafamı atıyor.
Yok. Kapalı vereceğim bu.
İyi yaşa.
Allah Allah. Göster bakalım. Evet. Güzel. Aynen. Ama daha irilerini bekliyoruz ona göre.
Tabii tabii geliyor bunlar. Siparişini verdik kaptan.
İyi hadi bakalım. Çekeceksin. İki balık varmış. Yok, alttaki gene şey.
Evet. Bir tane kopez.
Erkek mercan, erkek mercan. Tamam.
Ha erkek var canım.
Ya burada kalamar da olması lazım ama niye şey yapmıyor bilmiyorum.
Vallahi son dakikada almışım abi. Bakar mısın?
Hızlı çektin mi kaçar?
Ne geliyor acaba?
Vuruyor mu?
Vallahi arkadaşlar bele gidiyor gibi görünüyor ha.
Hoppala bakalım.
Oha. Getir bakalım şu istavriti bir yakından görelim bakalım ya.
İstavritimiz geldi.
Bir de buna ölçüm yapalım hadi.
İstavritimiz geldi, hadi bakalım.
Yardımcı olur mu arkadaşlar?
Haydi bakalım ölçelim.
Nerede?
Bir ölçüm yapalım bakalım. Bir de istavrit görelim bakalım ya. Şöyle.
21 santim.
Sana öyle geldi.
23.
21, 22, 23 o civarı.
23 kuyrukla birlikte aynı.
Evet, kuyruk dahil oluyor artık bir balık ölçümünde de olsun.
Dahil tabii.
Güzel, güzel.
Hadi rastgele bakalım.
Tam fotoğraflıkmış da. Hadi bakalım. Kendimi İstanbul
Rast gelsin.
Hadi rast gelsin.
Boğazı'nda hissettim.
Ne İstanbul mu?
Sağımız solumuz tekne doldu. Tabii. En sonunda Şahin Bey'den de bir atak geldi yani.
En sonunda aldım yani.
Heh, hadi bakalım.
Aldık. İyi de gidiyor.
İyi mi?
İyi geliyor.
İyi geliyor, iyi.
İyi hadi bakalım.
Kepçe Şahin abi.
Sağlam geliyor.
Yapacağız bu sefer herhalde şapkayı.
Berelik mi? Hadi gidiyor Bere hadi.
Hemen indiriyorum suya oltayı. Deriyi kaptırmam.
Oo yavaş yavaş bak Allah. Şu güzelliğe bak.
Of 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 of.
Antende mi yoksa şu güzelliğe bak be.
Aslanım benim be.
Al içeri, al içeri, al içeri.
Ey maşallah.
Al şöyle dur.
Aslanım.
Bu tarafa bu tarafa bize göster. Bize göster.
Ey maşallah.
Eh.
Heh. Bu bir dakika bir dakika arkadaşlar acele etmeyin.
Şimdi o.
Biz çalışın sizin de olur. Ha, ben de ellemeyin.
Evet.
Ha bir dakika fotoğraf da alacağız daha baksana.
Artık mercan değil mi?
Evet.
Vereceğim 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 güzel. Güzel güzel güzel
Yani.
Ölçeceğiz mi de?
güzel.
Bekledik bekledik.
Evet isterseniz ölçelim ama.
Turnayı gözünden vurdu.
Metre lazım. Metre yetmez buna ya.
Hadi bakalım yok canım. Hadi sen ölç bakalım ama. Fotoğraf da alacağız da bir ölçelim bakalım.
30 var mı 30?
Yok canım. Aha yaklaşmıyor ya bak. Bak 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 kaçıyor kaçıyor.
Opa.
Açma. 27 galiba.
Yatır bakalım.
27, 28.
Yatır yatır.
27.
27 buçuk.
İyi hadi hadi öyle olsun bakalım. Hadi fotoğraflıyoruz.
İndirin oltaları suya.
Deminki gibi olmasa da bu da
Evet. O yürüdü ama 28 santim 27 santim.
yani ufak.
Geliyor mu?
Anot.
Hanos. Ama Martı nasıl anlıyor Hanos geldiğini?
Ama <laughs>
Martı nasıl anlıyor onu bilemiyorum yani.
evet.
Hava kesesi şiş görünmüyor.
Şiş değil. Yavaş çektiğimiz için büyük olasılıkla.
Tamam. Bak burada geliyormuş bir tane. Geliyor mu?
Hadi bakalım.
Basıyor mu? Bak işte balık böyle gelecek.
Sen git, mercan gelsin.
Kafa atar da gel.
Bak sana da gelmiş mercan da sen yok diyorsun.
Nerede?
Ha, alttakini ben mercan sandım. Bana geldi, bana. Oo güzel. Abi bu tarafa döndürüyorsun.
Helal.
Bravo.
Şahin Bey, şunu bir kameraya alır mısın? Ben şu balonu çekeyim. Devam ediyorsun çekimde o.
Tabii.
Bana da geldi. Seninki kadar büyük olmasa da bana
Geliyor mu?
Evet.
geliyor.
Yakışır değil mi? Seninkinin herhalde kız kardeşi falan.
Güzel. Evet.
Hayır şimdi sevgili seyirciler. İlginç bir durum var. Ben kamera çekerken mecburen misineyi boş bıraktım. Kendi atladı, ben yakalamadım bunu. <laughs> Yani
Rastgele dedikleri böyle bir şey.
rastgele geldi valla. Fena da değil bu. Seninki kadar değil ama fena değil. <laughs> Komik ya. Hoşuma gidiyor bazen böyle oluyor.
Yani.
Şimdi öbür tekneler yer değiştirmeye başladı da. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Yok seninki kadar değildi.
Ortaları da karıştırmayalım diye böyle yapıyorum.
Seninki kadar değildi. Seninki kadar değildi. Seninki kadar değildi.
Oo güzel. Aynı. Aynı aynı.
Ama kendi yakalandı vallahi ben söylüyorum şimdi.
Olsun.
Bugün sarı iğneleri kullandım. Altın iğne atladı vallahi bu altına geldi.
Altına geldi.
<laughs> Hadi bakalım.
Üstüne Allah kerim.
Ya küçük bir mercan geliyor. 17-18 santim boyunda diye düşünüyorum. Tabii ki bilmiyoruz.
Gelir gelir.
Ya balık biraz nazlı gidiyor işte. Yani şey yok. Bak bütün tekneler kaçıyor şimdi. Gelenler hepsi bak o tekne de gidiyor. Bak. Bak. Al. Bak biraz hızlı çeksen pat diye kaçmıştı bu balık.
Evet.
Sonra geldi.
Aynen öyle.
Bak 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 ucu ucu.
Ucu ucuna.
Bu balık işte 18 santim bir balık.
Evet.
Nerede anladın diye. Çetmenimiz de vardı bizim.
Metremiz mi?
Metremiz de vardı. Bakacağız şimdi. Bugün hep ölçmeden gidiyor madem.
Standartlara uyduk yani bugün.
Mecburen uyuyacağız ya.
Aynen öyle. 18, 19 dakika.
19 diyor ama yani o kadar. Hadi bakalım uyusun burada. Ama inşallah yukarı alırsak tabii. Bu balık işi belli ama bak şimdi zorluyor.
Alır.
Bak bak zorlayınca böyle beklemek zorunda kalıyor. Bu şeyler gibi, kamışlar gibi bizde şey yok. Şu ayar yok.
Şapkanın yeri değişecek mi?
Patron yok. Ben klasman dışıyım ben ya.
Gel.
Aa, ama Efe'nin olabilir şapka yani. Ben dahil olursam Efe için çekmiş olurum. Gel bakalım görelim seni gel.
Ben o tarafa işte gelemiyorum. Dolaştıracağım diye.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz ya.
Oo, maşallah.
Yok. Geçmez, geçmez, geçmez. Senin balığı geçmez.
Maşallah, maşallah. Çok güzel.
Bravo.
Fatih Bey ne yapalım? Yer değiştirelim mi?
Olabilir kaptan.
Siz bilirsiniz yani ha.
Var yani, balık yok değil yani.
<laughs> Bak şimdi yani Fatih arkadaşımız da yer değiştirelim diyor.
<laughs>
Onun için bir şey diyemiyorum. Neyse bir fotoğraf çekilmek ister misiniz? <laughs> Hal oldu ya. Kaçırdık mı balığı ya? Yukarı mı yüzüyor? Yok ya, kaçırdık ya.
Eyvah eyvah.
Bu güzel aha geliyor vallahi. Allah Allah, kaçırdım sandım balığı ya. Kaçırdım sandım. Ne oldu? Benle beraber yukarı yüzdü ya. Şuna bak ya, ıskatanya'ya bak ya.
Hey maşallah.
Ben 2 dakika önce arkadaşlar dedim ki burada başka balık yok. Her vuran mercandır dedim. Bu balık beni yalancı çıkarmak için elinden geleni yapıyor. <laughs> Bazı sefer de ıskatarya.
<laughs>
Hayret bir şey. Şimdi dedi ki büyük yem takın arkadaşlara, iğneyi dolduracak kadar başka balık yok. <laughs> Yalan mı şey? Ne diyeyim arkadaş var.
İşte oldu, çok güzel.
Evet.
Fatih Bey ne yapalım?
Harika.
Yer değiştirelim mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, tamam arkadaş. Atarken bazen misine bazen kalama oltası
Ne oldu, geliyor mu?
Birkaç ötürü.
misineye takılıyor. Takılınca beraber iniyorlar. Onu düzeltmek zorunda kalıyoruz. Fatih Bey geliyor mu balık?
Yok yok abi. Şöyle o kadar hızlı sallamıyorum.
Hadi bakalım. Mercan gibi mi kafa atıyor? Şapka gitti mi?
Kaptı gitti.
İnşallah gitti. İnşallah 29 santim. Balıkları yan yana koyacağız İnşallah.
İnşallah gider ya.
Bak bak nasıl kapatıyor. Sizin de patinaj ayarı yok galiba ha, makinede.
Oh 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 oh. Yine.
Yine mi ufak? Tamam, acele etmek ya. Evet. Evet, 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 evet.
Oo maşallah.
Evet.
Bir şapka.
Ya yan yana koyacağız, balıklara bakacağız.
Kafa kafaya.
Ölçebiliriz de yan yana koyacağız ama balıkları.
Bu acımış.
Şöyle kaldırıyoruz. Şöyle ya.
Ne çıkmış oraya?
Ben görüntüye bakamıyorum o zaman. Şimdi fotoğraflayacağız da onu zaten şimdi.
Solungacı mı çıkmış orada mı?
Hava yapmış, hava kesesi.
Hava mı yapmış? Ha.
Baksana. Fotoğraflayacağız onu.
Ey maşallah.
Evet. Evet. Aha yanaştırma fazla yanına da çıkartırız.
İskorpit.
İskorpit adabayı geldi.
Ada Bey iyi, iyi cinsi.
Önder'in balığı geldi. <laughs>
Onu nasıl çıkaracağınızı biliyorsunuz mu?
Ağzından tutabilirim.
Tamam.
Bakayım ya.
Evet, evet, ağzından tuttu mu kolay.
Oo.
Güzel bir çorba.
Bundan bir tanesiyle olmaz da.
Evet.
Adabeyimiz. Ayrı mı koyayım bunu?
Bir şey olmaz.
Gerisi çekiyor beni ama.
Kaptan.
Karagöz.
Karagöz.
Ben mi çekiyorum seni abi?
Ölsün mü bu, suya koyayım mı?
Evet. Devam et, devam et.
Kaptan.
Ben hiç ellemiyorum.
Yiyeceksen ölsün. Öbür türlü salacağız zaten.
Hayır salmayacağım, yiyeceğim de suya koyayım mı?
Yok abi ben balık çektim.
Suda canlı mı kalsın?
Küçük Ortada var.
Yok canım, ölsün o zaman. Suda niye tutacaksın?
Ortada var.
Oo, karagöz. Oo, güzel karagöz. Getir bak.
Oo.
Senin mi?
Al
İşte bu.
İçeri al içeri.
içeri götür.
Al içeri.
Tutma orada.
Tamam canım alırız.
Fotoğraflık o.
Oh, sonunda aldım.
Heyecan yaptı.
Fotoğraflık.
Solungacından tut, zıplamasın.
Şöyle.
Atar onu.
Solungacından tut.
<laughs>
Pardon.
Ne yapayım abi? Hepsini çıkarttım.
Yok yok.
Ha.
Şimdi son atışı yaptık. Fatih Bey geliyor mu bir şey?
Geliyor.
Balık geliyor ha. Bak şimdi. Şu ana kadar yakalanan en büyük balığı herkes hazırlasın balıklarını. Yok yok, tek balık. En büyük balıklarla artık. Ha, İzmarit geldi.
Gene birinin
Diğerleri çıkartıyoruz mu?
Yok canım, herkes kovasında kalsın balıkları.
oltasını aldım ben.
En büyük balıklar lazım.
Benimkiler burada.
Çek birini abi, çek. Bir tanesi bende.
Murat nasıl geliyor?
Boş geliyor.
Fuat Bey görelim sizin balığın en büyük neydi? Ama karagöz o kadar uzun değil.
Karagöz böyle kaldı.
Evet. O küçük kaldı. Sizin şey vardı. Ada Bey vardı. Bakalım ona.
Benim oltamı mı aldı?
Evet abi.
İyi yap.
Bakalım o da şey. Sizde iri balık yok.
İri balık yok, ufak balık.
Evet. Sizinki. Nadir abi seninki de buradaymış zaten. Şimdi ikisi arasında ölçüm yapacağız. Hadi bakalım birinizi ölçün. Ya yan yana koyun. Karışmasın balıklar ha. İkisi de aynı gibi görünüyor da. Seninki daha sanki ensesi kalın gibi.
Yok, Şahin bastırdı onu, büyüdü.
<laughs> Evet tam şey 27 görünüyor.
<laughs> Eliyle bastırdı, büyüttü onu.
Hadi bakalım. Evet. Arada bariz fark varmış.
2,5 santim fark var.
Evet.
Değiştirdim ulan balıkları.
Aha. Değiştirdim.
Evet. Günün şanslısı bugün Şahin Dağcı kardeşimizdi.
Hemen çıkartalım.
Hediyemizi ona takdim ediyoruz.
Ah.
Ve
Yazıyı güzelt.
Yazıyı.
güle güle kullan diyoruz. Önemli değil, o kadar şey değil.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, tebrik ederim.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Cem Kaptan'ın gününe katıldığınız ve renk verdiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de çok memnun
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun.
Cümlemiz.
Hepimize inşallah.
Hoşça kalın. Yaban TV'de kalın.